Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Çarşamba günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İstanbul'la ilgili yorumlarım hem YouTube kanalımızda hem de sitemiz olan gifkoanaliz.com'da aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Sizden ricam alt taraftan beğeni butonuna tıklayıp yorumlarınızla beraber bizlere destek olmanız ki ayrıca bizi Twitter gibi, Instagram gibi ve Facebook gibi platformlardan da takip etmenizi tavsiye edebilirim. Çünkü herhangi bir güncelleme olduğunda veya bir değişiklik yaptığımızda YouTube'da bunu paylaşmamız mümkün değil ama takipçilerimizi bu anlamda eksik bırakmamak durumunda hem Twitter olsun hem de diğer sosyal medya platformlar olsun paylaşımlarda bulunuyoruz ve sizleri haberdar ediyoruz. O yüzden de bu tür paylaşımları kaçırmamak için mutlaka bizi buralardan takip edin. En son pazar İzmir'de YouTube yayını yapmıştık ve çok ciddi rakamlara ulaştık. 11.000 izleyiciyle beraber binlerce beğeni, onlarca yorum, gerçekten çok güzel bir sayı. Üstelik tek başıma videolarda olmama rağmen bu sayıya ulaşmak gerçekten büyük bir başarı ve istikrarlı bir şekilde ivmeyi yukarı bir şekilde çevirdik. Umarım da başarımız hep beraber artar. Bu sene Gazi'de özellikle bir 20 binleri çok rahat zorlayacağımıza inanıyorum. Umarım o günleri sağlıklı bir şekilde görürüz ve o günlerde böyle o heyecanla videoyu çekmeyi başarırız. Bugün İstanbul programı bizleri bekliyor. Çok fazla mesaj aldım. Ne zaman yayınlayacaksın, ne zaman paylaşımda bulunacaksın, bekliyoruz şeklinde. Bu mesajları görmek çok çok sevindirici. Umarım beklediğinize değen ve yorumlarımla birlikte size destek olabileceğim tarzda bir paylaşımım olur. O zaman yorumlara başlıyorum. Şimdi yedili plasaya baktığımızda burada aslında dikkat çeken bir isim var. 1 numaralı Kahraman Efe. Ya bu at uzun mesafeli yarışları biraz böyle atın dengesini sarstı. Ben uzun mesafede çok başarılı olabileceğini sanmıyorum ve bugüne kadar da çok üst düzey bir başarı elde edemedi. Bence 1500 civardaki yarışları çok daha etkiliydi. Bugün tekrardan biraz daha orta mesafeye geliyor. Grup geçebilecek tarzı isimlerden oluşuyor ve ben 1 numaralı Kahraman Efe'nin netice alabileceğini düşünüyorum. Rakip olarak ise 4 numaralı Kılıç Mehmet ve 3 numaralı Turbo Dizel'i önerebilirim. 1, 4, 3 bence 7'li plasa için 3 at yazmakta fayda var ama birinci altıgen tarzında oyun deneyecekseniz bence burayı biraz daha kalabalık geçip 2 numaralı Opa'dan başta olmak üzere puanlamada büyük ihtimalle geride kalacak olan 6 numaralı Mavi Sakal'a dikkat edin. Bunlarla beraber de birinci altıgen için 5 numaralı Özar'ını da yazabilirsiniz. Ama ben 7'li plasa kafasıyla baktığım için biraz daha 1 ve 4 sıralamasını söylüyorum. Hatta diğer iki tane koşuya da bakayım. Tuttuğum at var, sizlerle paylaşayım.
Bir numaralı Kayıbi sanki kazanacak gibi görünüyor ama bu aralar biraz sık koştu. Eğer rakip yazmayı düşünüyorsanız 2 numaralı Timurhan'a dikkat edin. Son yarışını çok beğenmiştim. Daha da geniş oynayacaklar. 10 numaralı Uğur Babam başta olmak üzere tuttuklarını yazabilirler. Birinci koşuda bir tane de dikkat çekmek istiyorum. 6 numaralı Gold Cash. İlk yarışını çok beğenmiştim. Bugün oldukça yazıklarla geliyor. Dikkat edin, 6 numaralı Gold Cash'ten iyi bir yarış görebiliriz. Ama burası at ister. 9 numara Nordic Lights ilk yarışı fena değildi. 4 numara Dark Planet son yarışı çok iyiydi. Mesela cazip at arayanlara bir attan daha bahsedeceğim. 3 numaralı Como Estas. Bu at ilk yarışta muazzam hazırlıklarla gelmişti. Çok da güzel bir görüntüsü vardı ama yarış içerisinde birkaç yol problemi yaşadığı için eksik bir performans sergiledi. Bugün yine Akın Sözen biniyor ve daha ciddi hazırlıklarla geliyor. Mesela cazip at arayanlar 3 numaralı Como Estas'a dikkat edebilirler. Daha sonra tabii ki de tuttuklarınızı Forever Up'a başta olmak üzere Little Frankel'ı falan fistan da değerlendirebilirsiniz. Ama özellikle cazip olarak bahsettiğim isimlere kalabalık geçecekler, dikkat etsin. Ben şahsi olarak birinci altıgan oynamayacağım ama en azından size destek olması için yorumda bulunmuş olayım. Şimdi ikinci altıgan ilk ayına geldiğimizde aslında önümde iki tane kurgu var. Ya ilk ayakta risk alacaktım, tek atacaktım ya da biraz daha farklı bir tekle beraber farklı bir kurgu oluşturacaktım. İlk ayakta tek atmamaya karar verdim ama her zaman derim ya, bu videolar öyle sizlere şablon veren videolar değil. Sizlere analiz paylaşan, bu analizlerle beraber de kurguyu biraz daha kendinizin oluşturmasını sağlayan videolar olduğunu devamlı, devamlı, devamlı dile getiriyorum. Eğer farklı bir kurgu oluşturup ilk ayakta ya Erro ya Merro başlangıcı yapmak istiyorsanız bence burada grupta sırıtan bir at var. O da 7 numaralı Operasyon. Diğer atların birçoğuna baktığımızda ya bazılarının arası var ya da bazıları belki kazansa da çok üst düzey yarışları yok. Operasyon ise ilk yarışta kazanarak başladı ve hem muazzam görüntüsüyle hem de aksiyonlarıyla beraber sonlardaki kolaylığı dikkat çekmişti ve ilerleyen yarışlar için çok iyi bir ışık verdi. Bence bugün en büyük sınavını verecek çünkü bu tür atların genelde ikinci yarışları zor olur ve ikinci yarışlarında eksik performans sergileyebilirler. Buna rağmen bu grubu geçmeyi başarabilirse işte operasyon, işte bu atı iyi gruplarda göreceğiz diyebiliriz. Bence bugün risk almayı düşünüyorsanız veya kuponu ciddi anlamda ufaltma planınız varsa ilk ayaktan 7 numaralı operasyonu alternatif tek adaylarımdan iyi ki olarak değerlendirebilirsiniz. Rakip yazacaksak o zaman sırasıyla bazı isimlere şans verebiliriz. Bunlardan biri 10 numaralı Keziban Sultan. Yarın büyük ihtimalle bu ata bir 20 lira ganyan çok rahat çıkar.
Bu at aslında bir yarış önce kazanırken çok zorlanmadı. Daha sonra uzun mesafe etkilendi, beklentiyi karşılayamadı. Bugün tekrardan kısalan mesafeye geliyor ve ben öyle çok süratli, çok hızlı önlere gelebilecek bir at göremedim. Child Maiden var ama 60,5 kilo olduğu için öyle çok ısrarcı olacağını sanmıyorum. Tolga Yıldız faktörüyle beraber 10 numaralı Keziban Sultan liderliği alıp bizlere beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir ki kazanmaz durumunda bir anda ikramiyenin çok ciddi anlamda yukarı çıktığını görebiliriz. Daha sonra tabii ki de 1 numaralı Child Maiden, yani bu at ilk yarışını çok gösterişli ve net kazandı. Yaptığı hazırlıklar da yeterli görünüyor ve devreye girebilir. Daha sonra 2 numaralı Silver Sable, 3 numaralı Super Sweet, 5 numaralı Çakal'ın Kızı, 4 numaralı Beyond the Sea ve 9 numaralı Mariskal devreye girebilecek isimler. Bence 7 numaralı operasyon kazanmaya çok yakın denenebilir. Rakipler 10, 1, 2, 3, 5, 4, 9 şeklinde. 5. koşuya baktığımızda zorlu bir maiden bizleri bekliyor. Ben burada ilk sıradan 10 numaralı Touch the Cat'le başlayacağım. Yani bir kere diğer maidenların ön plana çıkan daha önemli atların olduğunu düşünüyorum. Burada ise evet yine ön plana çıkan atlar var. Güzel bir maiden grubu ama Touch the Cat'in ilk yarışı bence çok fazla maidende kalmayacağını bariz bir şekilde bizlere gösterdi. Bugün üzerine koyan azlıklarıyla beraber bence kazanması çok normal sonuç olacaktır. 10 numara Touch the Cat benim buradaki favorim. İlk rakip 1 numaralı Brave the Storm. Yani bu at bugüne kadar muazzam koştu. Çok iyi dereceler yaptı. İyi rakiplere saldırdı. Bir türlü meydan çıkmayı başaramadı. Bakalım bugün Eray Çizik'le beraber bunu başarabilecek mi? Daha sonra 7 numaralı Alleluia, 9 numaralı Peter Parker, 12 numaralı Zagora Bianca. Mesela bu at ilk yarışında fena bir görüntüsü yokmuş. Kendi halinde bir 5. elde etmiş. Bugün sentetik pistte çok farklı bir yarış yapabilir. Cazip at arayanlar dikkat etsin. Daha sonra 3 numaralı Edgar, 11 numaralı Ultimate Decision, 4 numaralı Efsane Can ve ismi çok zor okunan 5 numaralı El Transcantabrico. Yanlış okudum büyük ihtimalle ama El Transcantabrico. Evet, böyle okunuyor. Şu an tam olarak olduğuna inanıyorum. İlk yarışında çok böyle bir yerlere kadar kolay gelmesine rağmen çok böyle devamını getirememiş ama nefes yönden de ilk yarış olduğu için biraz etkilenmiş olabilir. Bugün yaptığı hazırlıklar yeterli görünüyor ve tatlı bir sürpriz arayanlar 5 numarada dikkat edebilirler. 10, 1, 7, 9, 12, 3, 11, 4 ve 5 burası için benim sıralamam.
6. koşuya baktığımızda oldukça uygun bir gruba gelen 1 numaralı Kıyıcı'nın kazanacağını düşünüyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Yani bu yarışın zor kısmı şu. Kıyıcı gelmezse Alev Kıran dışında diğer atların birçoğunun birbirini geçebilme potansiyeli var ve birbirini geçebilirler. Yani burada ya Kıyıcı'yı tek atacağız ya da Alev Kıran dışında tüm atlara şans verip artık en cazibinin gelmesini bekleyeceğiz ama ya Kıyıcı zamanında Sertberklere saldırmış, Sertberk'i az kalsın geçecek veya onun haricinde daha sert gruplarda bile dirençli yapısına dikkat çeken ve kolay atlanmayan bir at. Bugün bakıyorum ya Fedai'nin öyle çok muazzam bir sprinti yok. Nibol'un öyle çok muazzam bir sprinti yok. Özgün Stone'a bakıyorum. Son birkaç yarışta biraz daha alt gruplarda beklentinin altına kaldı ama rakip yazsam kesinlikle Özgün Stone'u yazardım. Ezer Döver bugün önünde boş kalacak gibi ama Kıyıcı'nın ne yapıp ne edip bir yerlerde atlayacağını düşünüyorum. Grubun uygunluğu ve yaptığı hazırlıkların çok çok yeterli olmasıyla beraber ben 1 numaralı Kıyıcı'nın kazanacağını düşünüyorum ve günün bankosu öneriyorum. İkili alacaklar varsa 6 numaralı Özgün Stone'la beraber 3 numaralı Ezer Döver'i değerlendirebilirler. 7. koşuya geldiğimizde burada biraz risk almayı doğru buldum. 2 tane at önereceğim. Normalde burası çok kolay bir yarış değil ve biraz daha kalabalık geçilmesi gereken bir koşu ama ben gidişat yönünden çok şanslı olduğunu inandığım 2 at önereceğim. Bunlardan biri 6 numaralı Sülümbike, diğeri de 8 numaralı Yetim Ali. Bu yarışın çok süratli gitmeyeceği bariz belli. Çünkü öne çıkabilecek net bir at yok. Ya Sülümbike liderliği alacak ya da Yetim Ali. Ama bu iki attan kim liderliği alırsa diğeri büyük ihtimalle ikincilikte kabullenecektir. Çünkü bu iki at da iki bekleyerek de başarı sağlayabiliyor. Yüksek bir tempo beklemediğim için bu iki atın diri kalıp netice almasını bekliyorum. Hangisi günündeyse, hangisi o an böyle iyi performans sergilerse bence kazanacaktır. Ayrımsız bir şekilde 6 ve 8 diyerek iki atla burayı geçiyorum. 8. koşuya gelecek olsak burada cazip bir atla başlayacağım. 8 numaralı Stillman. Aslında Stillman o kadar böyle puanlamada geride kalacak veya bu tip grupların çok fazla gerisinde kalan bir at değil. Zaman zaman çıkışlarıyla özellikle gidişat yönünden şanslı olduğunda netice alabilen bir at. Bugün bakıyorum öyle çok böyle muazzam tempo girer diyebileceğim bir isim göremedim. Green Shadow belki deneyebilir arası olduğuna ötürü ama çok da böyle dirençli kalacağını düşünmüyorum. Ne olursa olsun virajda lider Stillman olacak. Oraları birazcık 2-3 boy önde dönebilirse 8 numaralı Stillman'in bizlere bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirip sürprizi de gerçekleştirdiğini görebiliriz. Benim buradaki favorim 8 numaralı Stillman. İlk rakip 9 numaralı Tefo Bey. Tefo Bey de çok yarışı genel takip eden bir at olmadığı için bugün gidecek olan yavaş yarışı bir yerlerde lehine çevirebilir. 8 ve 9 biraz sırıtsa da bence kolay bir yarış değil ve sırasıyla 2 numaralı Gananda Solo, 4 numaralı Invisible Baby, 6 numaralı Oklahoma, 1 numaralı Bozdağ Bey'i, 5 numaralı Koca Vezir ve 7 numaralı Shine On Me'yi yazarak burayı 8-9 önde 2-4, 6-1, 5-7 sıralamasıyla geçebiliriz. Geldik günün kapanış ayağına. Maiden yarış ama burada ön plana çıkan bazı isimler var. Ben burada ilk şansı 5 numaralı Extraction'a vereceğim. Extraction aslında son ikinciliğinde benim yine ön planda önerdiğim ama maalesef ki ikincilikte yarıştan ayrılan bir at, kötü koşmadı. Çünkü baktığımızda 1.18-19 derece yaparken diğer Maiden'da şöyle bir kıyas yapacak olursak hemen hızlı bir şekilde diğer Maiden'e El Maestro kazandı. Baktığımızda 1.18-91 yaptığını görüyoruz. Bir tane daha Maiden var diye hatırlıyorum o gün. Evet, onu kim kazandı? Apollonia. Onu da baktığımızda 1.19-21 yaptığını görüyoruz ki burada da şu cevabı alıyoruz. İyi bir ata geçildiğini görüyoruz. Diğer iki maiden'e çıkan dereceler Extraction'a göre daha kötüydü. Bugün geldiği grup çok böyle aman aman bir grup değil. Tabii ki de Agent Blue var ama onun da arası mevcut. O yüzden de ben 5 numaralı Extraction'ın startla beraber liderliği alıp bizlere bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettireceğini düşünüyorum. Sonraya oyun taşımak isteyenler varsa risk alabilirler ama burada dikkat çeken bir at var. Tabii ki de 1 numaralı Agent Blue. Bu atın annesi Final Sense. Final Sense'de yavrularına gittiğimizde Agent Final dikkat çekiyor. İlk yarışta beklentiler çok yüksekti. Kötü bir yarış yapmadı. Eğer ciddi bir sıkıntısı veya sorunu yoksa bugün güzel bir dönüşle iyi bir yarışını bizlere izlettirebilir. Bir de bunlarla beraber yine ara sonrası dönüş yapacak olan 7 numaralı Cihat diyeceğim. Bu atın da hazırlıklarını ve görüntüsünü çok çok beğendim. Eğer o görüntüyü sahaya yansıtabilirse hazırlıklarının da çok iyi olmasıyla birlikte güzel bir yarış hayatının 3. koşusunu bizlere izlettirebilir. 5, 1 ve 7 son ayak için sıralamam diyerek İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Herkese desteklerinden ötürü çok çok teşekkür ederim. Umarım bugün de başarılı bir gün geçirir ve sizlere maksimum derecede katkı sağlarım. Alt taraftan beğeni ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.